15 Temmuz milletimizin istikbaline pranga vurmaya çalışanların bir kez daha hüsrana uğradıkları, tarihin son gününe kadar da hüsrana uğrayacakları bir kalkışmadır. Bu hain kalkışma, milletin azim ve iradesine dayalı bir direnişle şehadet şerbetini vatan için içmeye hazır, karanlığa inat umutla koşmaya kararlı, asil bir milletin onurlu duruşuyla yazdığı destanın anlatısıdır. Bu müstesna vatanın kolay yazılmayan tarihi ve varlığını ilelebet canı pahasına korumak asli sorumluluğumuzdur.
Gizli bir kahramandı. Ruhun şad olsun şehidim. Mekanın cennet olsun şehidim. Melekler arkadaşın olsun. Şehadetin kutlu olsun şehidim.
3-7-1970. Ya çok gururlandım, yani çok mutlu oldum, çok sevindim. Sağ olsunlar, Allah razı olsunlar. Düşünmeleri de güzel. Çok, çok beğendim. Nasıl beğendim, şu güzelliğe bak.
Bütün özel harekat anne ve babalarına ben de bir başsağlığı diliyorum bir zaman geçmiş olmasına rağmen.